Dostlar bugün ben ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün dondurma yapacağız. İlk olarak dondurmamızın tarifi. Evet, yok ya, ilk önce bunu değil. Ben Mehmet oğlum. Şimdi arkadaşlar rastgele bir çikolata. Biz marka olmasın telif.
Meme yapmıyor mu?
Sen yapacaksın. Bir rastgele telif olmasın diye bir çikolata aldık. Koyuyorsunuz dostlar şuraya. Koyuyorsunuz yani.
Anne, abi bana salata koymaya çalışıyor.
Bakın şu kıvama gelsin yani. İçini de göstereyim. Şu kadar. Şu kadar yeter.
Abi ben dondurma yapıyorum.
Üstüne süt dökün.
Ama ben dondurma yapıyorum diyorum ya.
Yap yap, aferin sana.
Tamam. Şu kadar yeter.
Ben de öyle koymayacağım mı?
Az koy çikolatayı. Sen de koy. Evet, yeter.
Ama abi şöyle koyamam.
Sonra arkadaşlar bunu karıştırıyorsunuz. Bak unutmayın, ilk önce çikolatamız, sonra sütümüz döküyorsunuz. Sonra da bir kaşık, küçük bir kaşık alıp karıştırıyorsunuz. Karıştırıyor Muhammed'le beraber arkadaşlar. Muhammed'in artık yüzünü göstermeyeceğim arkadaşlar.
Hayır.
Ben de gözükmeyeceğim arkadaşlar artık videoda.
Hayır.
Artık böyle çekeceğiz videoları arkadaşlar.
Ama
Arkadaşlar zaten evde herkes can sıkılıyor. Bu dondurmayı yaparsanız yani hiç para harcamanıza da gerek kalmayacak. Evde olan çikolatadan, sütten, kaşıktan, bardaktan şu
Şekerini.
olmasa neye koyarsınız arkadaşlar? Ben de bilmiyorum. Ama bu olmasa neye koyarlar? Neye?
Ne? Kutulara koy.
Ya, yani bunun olması lazım. Şu, hepsi lazım. Ama bunun iyice şey böyle istediğim kıvama gelmesi lazım. Ev yapımı dondurma arkadaşlar. Hem tadı da güzel oluyor. Yarın video o kadar da uzun sürmez ki bu hazır olana kadar.
Ah Mehmet, aç sütünü.
olsun.
Soğumuş soğumuş zaten, hiç hemen. Dökme bak.
Dur Mehmet, çıkart çıkart kaşını. Son bir kere yaptığımda bitti. Tamam Mehmet yapma. Evet arkadaşlar. Baştan bir tarif yapalım. Çikolatayı döküyorsunuz. Bardağın içine büyük şu bir bardak. Üstüne süt döküyorsunuz. Küçük bir çay kaşığıyla karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Şu kıvama gelene kadar karıştıracaksınız. Sonra şuna dökeceksiniz. Bunun için kimden yardım alacağız buna dökmesi için?
Ne?
Arkadaşlar bunu kim dökecek?
Ne?
Buralara.
İki.
Babaannem döküyor arkadaşlar. Sonra da bunların içine koyacaksınız arkadaşlar. Bak, az mı yaptım?
Bu az değil mi? Yetecek mi hepsini?
Az mı yaptım? O, çok az yapmışsın.
He. He. Yetmedi ki. Süt kat.
Yani yetmedi, ne yapacağız?
Çikolata duruyor, süt kat.
Süt devam arkadaşlar. Devam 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 devam. Süt bitti.
Süt bitti.
Benim kahvemi de suyla yapacağım.
Karıştır.
Tamam.
Bir kere karıştı çikolata palta kalmış.
Arkadaşlar bizde 3 tane çıktığı için baştan yapıyoruz.
Babaanne.
Ya kurban.
Hani çikolata var ya.
He.
Ben bak, ben bu çikolatayı
Arkadaşlar bütün süt bitti yani.
bak.
Hı.
Bak.
Hı.
Bak.
Süt kalmadı bak. Bakın dostlarım.
Hı, o ne? Sütte mi katıyor?
Hah.
Şeker katmıştın onu.
Baksana arkadaşlar. Her istediğimiz kıvama geldi. Tekrardan bir tarif yapıyoruz. <laughs> Çok tarif yaptık. Çikolatayı şu bardağın içine koyuyorsunuz.
Karıştır iyicene, karıştır Berat ya.
Sütü de koyuyorsunuz.
O soğuk ya.
Sonra bir çay kaşığıyla karıştırıyorsunuz. Şu bakın.
Karıştır iyicene, karıştır.
Şu kıvama gelsin arkadaşlar, yeter. Bakın.
Ancak boğaz çalışıyorsunuz ha.
Bakın şu kıvama gelsin. Baksanız arkadaşlar kahve gibi zaten. Şunu böyle de içebilirsiniz arkadaşlar. Hem
Fazla mı gelir bu bardak?
arkadaşlar bunu böyle alırsınız, böyle içersiniz.
Hı hı.
Öyle de güzel olur ama ben bunu dondurma yapıyorum.
Hı?
Mama bak kendime kahve yaptım.
He he, çok güzel.
Bak.
Oo, o nasıl kahve öyle? Güzel kahve.
Ben birazcık döktüm mü?
Abi ne yapmış?
Dökme, ben yaparım Berat. Yapmayın ya.
Arkadaşlar <laughs> benim gibi karışık yapmayın da siz.
Oo.
<laughs> Çikolatayı bardağa koyuyorsunuz. <laughs> Sütü döküyorsunuz. Şu çay kaşığıyla karıştırıyorsunuz. Bardak böyle olacak. Böyle de içebilirsiniz. Damla kalmış.
<laughs>
Zaten bu haliyle içerseniz bir yudum falan azıcık tadını anlarsınız dondurmanın az çok.
Berat ne yapmışsın sen Berat?
<laughs> Şunun içine döküyorsunuz.
Berat tamam artık yorma.
Bay bay.